Merhaba arkadaşlar. Burada bir topla, eldeli toplama görüyoruz. sekiz artı dört kaç eder arkadaşlar? on iki eder değil mi? Pekala. ikinin ikisini buraya yazıyoruz. Birini ise beşin üstüne koyuyoruz arkadaşlar. beş bir daha kaç eder? Bunu bilen vardır herhalde. altı. altı iki daha ise sekiz eder. O zaman cevap seksen ikidir. seksen ikinin altındaki turuncu noktayı çıkartıyoruz. Ve sonra diğer hepsini çıkartıp kartımızı çıkartıyoruz. Ve karşımızda yeni bir işlem görüyoruz arkadaşlar. Hemen geri takalım. Taktık. Şimdi işleme giriyoruz. yedi artı sekiz. yedi ile sekizi toplayın. Bekliyorum. Aferin size, on beş etti değil mi? on beşin beşini yazıyoruz. Birini ise üçün tepesine koyuyoruz. üç ile bir daha dört. dört daha sekiz. Peki. Bu kaç ediyordu değil mi? beş, on beş. O zaman cevabımız seksen beş oluyor. Şıkkımızdaki yuvarlağı çıkartıyoruz. Şimdi size bye bye.